Cumhuriyet döneminin evliyalarından Seyyid, yani Peygamber Aleyhisselam'ın soyundan gelen Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin Ankara Bağlum'daki mübarek kabri. Nice insanlar yetiştirmiş, eserler bırakmış bir mübarek zat. altmışlı yılların başında sessiz sedasız bu ücra köye getirilip zorla defnedilmiş. Ama hala sevenleri, onun kıymetini bilen insanlar tarafından her gün ziyaret edilen bir mübarek zat. Allah-u Teala şefaatlerine nail eylesin. Bir Fatiha hediye edelim inşallah.
İsmail abi neredeydi? Şeyden mi? Mekanda mı?
Yeni defin alanı buradan mı gidiyor, yukarıdan mı? Peki.
Kurban herhalde şöyle gittiler yani.
Hmm.
Ha.
Yukarıdan mı?
Hiç bilmiyorum yani. Ben istemedim.
Geliyor mu? Buradan mı? Buradan mı?